Aidin Salih, bin dokuz yüz kırk üç yılının dört Mart gününde Ukrayna'nın Brusovka köyünde dünyaya gelmiştir. O yıllar İkinci Cihan Harbi dönemiydi ve Ukrayna Alman ordusunun işgali altındaydı. Aydın Salih'in çocukluğu çok zor şartlar altında geçmiştir. Savaş sonrası dönemde ilkokul, ortaokul ve liseyi başarıyla tamamlamış, devamında Lugansk şehrinde tıp kolejinden mezun olmuştur. Hastanelerde çalışmış, modern tıpla fiilen ve yakından tanışmıştır. Hayatını değiştirecek olan ilk tecrübelerini savaş sonrası yapılandırılan hastanelerde edinmiştir. Modern tıbbın temel prensiplerine karşı skeptik bakış açısı o dönemde şekillenmiştir. Bu kuşkuları bertaraf etmek için bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Taşkent Üniversitesi'nin biyoloji bölümünde okumaya başlamış, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun olmuştur. Sovyetler'de bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında hastalıklar ve tedavi şekillerinin alternatif yöntemlerini konu alan geniş bir edebiyat akımı başlamıştır. Su oruçlarıyla ve daha birçok tedavi yöntemiyle o dönemde tanışmış, ancak bunların hiçbiri kendisini tatmin etmemiştir. bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda İbn Sina'yı incelemeye başlamış, büyük yararlar görmüş fakat aradığı soruların hakikatine ulaşamamıştır. Ancak Müslüman olup Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerimizle tanıştıktan sonra ne aradığının farkına varmış, aradığını bulduğunu anlamıştır. Aydın Salih'in bugün elimizde olan Gerçek Tıp, Yitik Şifanın İzinde kitabı, hakikati aradığı uzun yıllar sonucunda sentezlediği bilgilerin neticesidir. Eşi Muhammed Salih, doktor olarak çalıştığı ilk yıllarda kendisinin de defalarca hastalandığını, öyle ki neredeyse bütün hastalıkları bünyesinde yaşadığını, eğitimini aldığı yöntemlerle iyileşmediğini fark ettiğinde doktorluk yapmayı bıraktığını, kendisine faydası olmayan bir doktorun hastalarına da fayda vermeyeceğini sürekli hatırlattığını dile getirmiştir. Biyoloji fakültesinden daha çok istifade ettiğini, insan müdahalesi olmadığında tabiatın, canlıların ne kadar mükemmel bir sistemle çalıştığını müşahede ettiğini de eklemiştir.
Aidin Salih çocukluğundan itibaren çevresinde olup biten her hali dikkatle inceleyen, hadiselerin sonuçlarına hikmet nazarıyla bakabilen biri olmuştur. Burnu yaralı bir köpek gördüğünde yaranın etrafındaki kurtları fark edip durumu annesine aktardığında annesinin demek ki yara iyileşecek cevabını alması, tuttukları bir balığın karnında önceden oltayla yaralanmış alanın üzerine mükemmel bir şekilde kapanmış olduğunu görmesi, hakikatle ilgili düşüncelerinin pekişmesine vesile olmuştur. İşgal yıllarında şiddetli yoksulluk yaşadıklarını, çoğu zaman aç uyuduklarını, çevresindeki insanların ölmüş insan ve hayvan etiyle beslenirken ailesi ve kendisinin ağaç kabukları, dalları ve otlarla idare ettiklerini, bahar geldiğinde hatmi çiçeklerinin tomurcuklarını görüp kurtulduk diye sevindiklerini yine hikmet nazarıyla anlatmıştır. Aidin Salih, Ortodoks bir aileden gelmesine rağmen İslam fıtratı üzerine hissettiğini, öyle yetiştirildiğini söyler. Kümeslerindeki tavuklara yem verdiği günlerden birinde annesinin onları beslediğin, onlara baktığın gibi bizlere de bakan, besleyen biri var demesini hiç unutmaz. Öğrencilerine o cümlenin kalbindeki yankısını tekrar tekrar söyler. Aidin Salih hanımefendi sadakatli bir eştir. bin dokuz yüz doksan birde Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılan eşi Muhammed Salih'in seçim kampanyası münasebetiyle ailesiyle röportaj yapmaya gelen gazetecinin "Vatanınızı özlemiyor musunuz?" sorusuna Aidin Salih Hanım tebessümle "Benim vatanım eşimdir" cevabını vermiştir. Aidin Salih sabırlı ve merhametli bir mümineydi. bin dokuz yüz doksan üç yılında eşi siyasi nedenlerle Türkiye'ye sürgün edilmiş ve aynı yılın Mayıs ayında Aidin Hanım ve çocukları da İstanbul'a gelmiştir. Fakat kısa süre içinde Salih ailesi Avrupa'ya gitmek zorunda kalmıştır ve yaklaşık on yıl içinde Norveç ve Almanya'da sürgün hayatı yaşamıştır. Almanya'da kaldıkları yıllarda sürekli mercimek çorbası içtiklerini, çok ucuz bir ekmek yediklerini, ancak Özbekistan'dan gelen bir misafirin, Salihlerin evinde iki üç gün kaldıktan sonra aynı yemeklerden usanarak "Sizler etli yemek yemiyor musunuz?"
Bizde etsiz yemeği kimse yemez dediğini Aidin Hanım tebessümle anlatır. Avrupa'dayken Aidin Salih ve ailesi daima Türkiye özlemiyle yaşamış ve nihayet onlara iki bin beş yılında Türkiye'ye giriş izni verilmiştir. Ömrünün son yılını Türkiye'de geçirmiş olan Aidin Salih, bu sürede İslam tıbbı alanında büyük hizmet etmiştir. Binlerce hastanın iyileşmesine vesile olmuş, aynı anda talebeler yetiştirmiştir. Bu sürede seminerlerde tutulan notların eksik ve hatalarını tespit ettikçe Gerçek Tıp, Yitik Şifanın İzinde kitabını Hatice Miskin'in editörlüğünde iki bin yedi Temmuz ayında ortaya çıkarmıştır. Gerçek Tıp, Yitik Şifanın İzinde kitabının ilk baskısıyla birlikte Türkiye Yazarlar Birliği'nde dersler vermeye başlamış, o sırada birçok hacamat ustası ve talebeler yetiştirmiştir. Uyuyan bir sünnetimi uyandırana yüz şehit sevabı vardır. Hadisi şerifine binaen Türkiye'de hacamat uygulamalarının yaygınlaşmasına vesile olmuştur. Talebeleriyle birlikte Sade Hayat Derneği'ni kurmuş, bu dernekte gönüllü çalışmalar yapmıştır. Türkiye'yi il il dolaşmış, çeşitli vilayetlerde seminerler yapmış, öğrenciler yetiştirmiştir. Farklı ülkelerde konferanslar vermiştir. Hastalık ve sağlığın temel prensiplerini bir mümin ferasetiyle inceleyip ortaya koymuştur. Muhammed Salih ile evliliğinden Umida ve Timur adında iki evladı, altı torunu vardır. Çocuklarını, öğrencilerini, torunlarını, insanları çok sever. Hastasını sevmeyen hekimin faydalı olamayacağını da söylerdi. Torunlarına, küçük çocuklara çok müdahale etmez, ağlamalarını fazla dikkate almaz, şımartmaz, onlara da yetişkin gibi davranmaya özen gösterirdi. Yitik şifanın izini bebeklikten itibaren torunlarına, etrafındaki çocuklara sevdirmiş, küçük fertlerin daha o yaşlarda aklı başında bir insan gibi düşünmelerine vesile olmuştur.
Aydın Salih'in hayatı kadar ölümü de önemli dersler içermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "Ölümümü seviyorum" hadis-i şerifini en çarpıcı dilde vurgularken, ölümü özlemle bekleyen sayılı kullardan olduğunu her merhalede göstermiştir. Hakka kavuşmasının ardından çok az suyla yıkanmak istediğini, tabutunun sirke ile silinmesini, içine gül suyu dökülmesini, kefeninin içine çörek otu konulmasını, yıkandıktan sonra birkaç defada tütsü yapılmasını, kimsenin ağlamamasını vasiyet ederkenki hali, yüzündeki nur, bakışlarındaki aydınlık, ders gibi okutulmaya değerdi.